Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bugünkü masalımıza hazır mısınız?
Hey, bakar mısın evladım?
Ha, bir ses duydunuz mu siz de?
Hey, ben buradayım.
Ah, bir kukla. Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz acaba bizden?
Sizden bir isteğim olabilir mi?
Evet, sizi dinliyorum.
Bugün bize Ceviz Çocuk masalını anlatır mısınız?
Ceviz Çocuk masalını mı? E, anlatırım.
Biz kuklalar o masalı çok severiz, biliyor musun?
Tamam, bugünkü masalımız Ceviz Çocuk olsun o zaman.
Teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
<laughs> Evet çocuklar, duydunuz. Bugünkü masalımız istek üzerine Ceviz Çocuk. Bir varmış, bir yokmuş. Develer tellal, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, çok uzakta bir ormanın içinde minicik bir köy varmış. O köyde de Ömer Dede ile Ayşe Nine yaşarmış. Küçük bir evleri varmış ama onlar çok mutluymuşlar. Bahçelerinde erik, incir, dut, üzüm birçok ağaç varmış. Onların çok güzel meyveleri varmış. Sonra dört tane koyunları, iki tane kuzuları, sayısız tavukları ve horozları varmış. Ama hiç çocukları olmamış, biliyor musunuz? Onun için Ayşe ninemiz arada bir çok hüzünlenirmiş. Bir gün Ömer dede ceviz ağacına çıkmış, çok güzel cevizler toplamış, aşağı inmiş, hanımına seslenmiş. Ayşem, Ayşem, hadi gel biraz ceviz yiyelim demiş. Sonra da masaya oturmuşlar. Cevizler çok güzelmiş. Ayşe nine yine hüzünlenmiş ve demiş ki, ah keşke, keşke bir oğlum olsa da şu ceviz kadar olsa ona da razıyım. Ömer dede gülmüş. <laughs> Ayşem üzülme, bir gün belki o da olur demiş. Eline güzel bir ceviz almış. Tam kıracakken ceviz pat diye yere düşmüş ve kırılmış. Gördükleri manzaraya ikisi de inanamamışlar. Cevizin içinde minicik, küçücük, fındık kadar bir erkek çocuk uyuyormuş, biliyor musunuz?
Ömer dede, Ayşem, sanırım senin, senin duan gerçek oldu. Baksana minicik bir çocuk var burada demiş. Ayşe nine de öyle bakmış ve gözlerine inanamamış. Ömer dede minicik çocuğu avuçlarının içine almış. O sırada minicik erkek çocuk uyanmış. O da hayretle Ömer dedeye bakıyormuş. Bu, bu, bu bir mucize demiş Ömer dede. Evet öyle demiş. Evet, evet öyle, öyle demiş Ayşe nine. Bir çocuğumuz oldu. Çok şükür. Ömer dede şaşkınlıkla çocuğa bakıyormuş. Sen, sen yuvamıza hoş geldin. Bundan sonra senin adın Ceviz Çocuk olsun. Ceviz Çocuk, evet. Çünkü seni cevizin içinde bulduk demiş. <laughs> Minicik çocuk adını çok sevmiş. Sonra da küçük olduğu için tekrar uykuya dalmış. Ayşe nine hemen koşmuş. Biçki dikiş takımlarını çıkarmış ve ona minicik bir yorgan yapmış. Minicik bir yatak yapmış. Minicik giysiler yapmış. Ceviz Çocuk her gün biraz daha, biraz daha onlara alışmış ama boyu hep aynı kalmış, biliyor musunuz? Onu cevizin içinde buldukları için de cevizin içini iyice temizlemişler ve onun yatağını cevizin içine sermişler. Ceviz Çocuk da orada uyuyormuş, mutluymuş. Bir gece yarısı Ceviz Çocuk uyurken uzaklardan bir kurbağa gelmiş. Ceviz Çocuğun odasına bakmış. Pencereden bu minicik canlıyı görünce çok sevinmiş. Kendi kendine, hmm, bırak bırak işte tam istediğim hizmetçi. Hem küçücük hem de hiçbir yere kaçamaz. Bunu alıp götürmeliyim demiş. Pencereyi açmış, sessizce odaya girmiş. Ceviz Çocuğu yatağıyla birlikte ağzına almış. Sonra da hop zıp hop zıp zıplaya zıplaya ta dere kenarındaki kendi yuvasına götürmüş. Sabah olmuş. Ceviz Çocuk bir uyanmış. Aa, bir de ne görsün? Burası kendi evi değil. Annesi ve babası yok. Sadece bir kurbağa var. Sen de kimsin? Benim evim burası değil. Çabuk beni evime götür demiş. Kurbağa, bırak bırak, bırak bırak, bırak bırak. Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun. Sen benim hizmetçimsin artık. Bu evin işlerini yapacaksın. Bana hizmet edeceksin. İşte o kadar demiş. Sonra da onu orada bırakmış. Derenin kenarına gitmiş kurbağa.
Ceviz Çocuk çok üzülmüş. Ufacık adımlarıyla derenin kenarına inmiş. Hüngür hüngür ağlamaya başlamış. Deredeki kırmızı balıklar onu görmüşler. Hey küçük çocuk, niye ağlıyorsun, ne oldu sana demişler. O da içini dökmüş. Bir kurbağa beni kaçırdı, buraya getirdi. Ben annemi ve babamı istiyorum. Onlara nasıl ulaşacağım şimdi bilmiyorum demiş. Kırmızı balıkların elinden hiçbir şey gelmemiş çocuklar. Üzülme, biz senin arkadaşın oluruz. Sonra da düşünürüz. Seni buradan kurtarmak için planlar yaparız ama sen kendini üzme, tamam mı demişler. Sonra da yüzerek uzaklaşmışlar. Akşam olmuş. Kurbağa eve gelmiş. Bırak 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 bırak. Her, her yeri temizledin mi? He? Baksana hiçbir şey yapmamışsın. Bundan sonra böyle yaparsan döverim seni ha demiş. Ceviz Çocuk çok korkmuş. Hemen o evi temizlemeye çalışmış. Sonra da uyuyakalmış. Sabah olmuş. Kurbağa yine avlanmak için derenin kenarına gitmiş. Ceviz Çocuk evde yalnız kalmış. Kara kara düşünürken acı içinde bir ses duymuş. Bu acı içinde öten minicik bir serçenin sesiymiş. Çık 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 çık. Sağa sola bakmış. Sonra bir çalının dibinde minik serçeyi görmüş. Hey, hey dostum, arkadaşım, neyin var senin? Niye böyle acı içinde bağırıyorsun? Niye ötüyorsun böyle acı acı? Bana söylesene demiş. Serçe de ayağım kırıldı. Çok acı çekiyorum ve uçamıyorum. Bana yardım et ne olur demiş. Ceviz Çocuk sağa sola bakmış. Küçücük dallar toplamış. Minicik sarmaşıklar toplamış. Ayağını sarıp sarmalamış serçenin. Yani onu bir tür alçıya almış. Sonra da bir ağacın kovuğunu göstermiş. Hadi sen burada biraz dinlen demiş. Kovuğun önünü kapatmış kimse onu bulamasın diye. Merak etme, ben sana evden yemek getireceğim, seni iyileştireceğim, tamam mı demiş. Serçecik çok sevinmiş. Teşekkür ederim. Tamam, tamam dostum, seni bekleyeceğim demiş. Ceviz Çocuk eve gitmiş. Ne kadar yiyecek varsa hepsini getirmiş, serçeye vermiş ve tam bir hafta onu saklamış, gizlemiş, gizli gizli yedirmiş. Bir hafta sonra serçenin bacağı iyileşmiş. Artık üstüne basabiliyormuş. Hey, hey benim güzel arkadaşım, senin adın ne? Adını bile söylemedin bana daha demiş.
O da benim adım Ceviz Çocuk. Beni cevizin içinde bulmuş annem babam ve bana bu ismi koymuşlar. Çok teşekkür ederim Ceviz Çocuk. Artık ben iyileştim. Uçabiliyorum biliyor musun? Hadi dile benden ne dilersen demiş. Ceviz Çocuk da tek bir şey isterim. Ne olur beni anneme babama götür. Onlar şimdi deli gibi beni arıyordurlar demiş. Ceviz Çocuk tamam hadi hemen sırtıma atla demiş. Ceviz Çocuk da serçenin sırtına atlamış ve uçmaya başlamışlar. Uçmuşlar, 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 yükselmişler ve ileride Ceviz Çocuk köylerini görmüş. Ha işte bizim köyümüz orası. Hadi ne olur biraz alçal. İşte işte evet orası bizim ev. İşte evet o da bahçemiz demiş. Bahçeye konmuşlar. Ömer Dede ile Ayşe Nine koşarak evlerinden çıkmışlar. Bir de bakmışlar serçenin sırtında kendi oğulları duruyor. Aman Allah'ım bu ne güzel bir şey demişler. Koşmuşlar. Bu sefer Ayşe Nine Ceviz çocuğu avucuna almış. Onu incitmeden öpmüş, öpmüş, öpmüş. Çok şükür sana kavuştum demiş. Ceviz Çocuk çok mutluymuş artık. Teşekkür ederim serçe kardeş demiş. Serçe onları orada bırakmış, uçmuş gitmiş. Ve onlar da ömürlerinin sonuna kadar mutlu mesut yaşamışlar. Bu masal da burada bitmiş. Nasıl? Masalımızı sevdiniz mi? İsterseniz kağıdınızı, boya kalemlerinizi alın ve bu anlattığım masalın resmini yapın, olur mu? İsterseniz bana da yollayabilirsiniz. Hadi başka masalda buluşmak üzere. Hoşça kalın.